Emre gel bakayım oğlum. Gel. Sünnet oldun mu sen?
Sen oldun mu?
Oğlum sünnet oldu. Dur oynama lan, keseceğiz ucundan azıcık. Gel oynama. Dur bakayım. Şurayı dur lan. Bak kayacak bıçak elimden. Şimdi dur bekle, sünnet ediyorum. Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben İlker.
Bugün sizinle yeni bir Survival Games videomuzda daha beraberiz. Bugün yanımda Emre var.
Merhaba, ben Emre.
<laughs> Emre.
Red Double Emre.
Hmm. Bu Emre'ymiş. Red'le bu M Y. Tamam başla.
Başladım. Ee, güneşe güneş diyorum. Geliyor musun?
Aa Diamond. Oo Golden Apple. Güneşe mi? Koş.
Yok, güneşe değil.
Nereye?
Paraşüt gidiyorum ben şu anda.
Paraşütle, ha gördüm, tamam koş. Geldim geldim geldim.
Ben göremedim seni. Bu adamın kılıcı var sanırım.
Anam.
Dikkat.
<laughs>
Kız bu.
Oh hemen hemen Emre hemen. Arkandan adam geliyor. Arkandan adam geliyor. Vur. Ben onu engelleyeceğim. Sen çık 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 çık.
Ben çıkıyorum.
Tamam.
İnşallah iki tane bot çıkar. Tabii çıkmayacağı için. Bir dakika.
Hadi Emre. Adamın kılıcı var, bana geliyor. Ha bizden. Ok. Videodayım. Şu adamı öldürme. Dur. Emre'yi de öldürme. Anam anam anam. Emre gel, seni öldürmeyecek. Arkanda adam var. Al şunu öldür. <laughs> Al. Attım sana. Koş Emre. <laughs> Koş Emre. Vur Emre. Tamam gelin, boş ver. Gel gel.
Lan. Abi yine oda baskını yedim.
Geliyor bak, yine geliyor. Emre yine geliyor. Git lan ona.
Dur dur. Dur bekle. Buslama beni. Dur şimdi. Kaçsın ya.
Tamam gel gidelim biz karaya, yürü.
Aynen aynen. Bu adam bizden mi?
Evet.
Güzel. Ayı.
Benim kılıcım yok ha, koru beni. <laughs> Ay. Ee, bu arada arkadaşlar Emre e, şeye başvurmuştu değil mi? İzleyicilerle Survival'a.
Haha.
Aynen, çok güzel yazı yazmış oraya, hemen onu aldım ben de. Ee, siz de aşağıda link var. Benimle video çekmek için aşağıdan başvurabilirsiniz. Yeni bir seri olacak bu yani.
Bu farklı mı oluyor Minecraft Survival Games'ten?
Hı hı. İzleyicilerle Survival Games oluyor bu.
Ha.
Tamam, hala kılıcım yok. Buraları almışlar.
Bana var, benim şeyim var. Bak şeyim var benim. Adam.
Adam. Korkudan atladım.
Git öldür onu. Emre Pvo.
Puvo. Un bandit Red Bull Emre. Allah, bu adam bizimmiş.
Red Bull Emre, Red Bull. Emre ölme. Lan sana geçirdim onu da ama.
Aldım. Armor atıyorum.
Başka bir adam var.
Allah.
Adam var lan.
Golden Apple diyorum. Kaç kaç. Ha siktir, yarım kalbim ben.
Tamam benim canım var. Ben okluyorum onu.
Kaç kaç. Sana armor atayım gel.
Oha üç kalbim var.
Ananı satayım.
Golden Apple yiyeyim mi?
Armorlar al. İstiyorsan ye. Çok öleceksen armor attım bak. Al şunları.
Tamam. Ha bak bir, birisi daha varmış şey. Geliyor Emre, Emre.
Geliyor. Tamam tamam bende.
Golden Apple yedim ben. Lan kılıcı ver. Şerro.
Gel gel. <laughs> Abi de almayın diyor. Çoktan geçti.
Adam atlayarak öldü. <laughs>
<laughs> Nereden atladı lan?
Yukarıdan.
Adam nerede? Ha.
Oğlum bu sakız da iğrenç oluyor. Adam atlayarak Pvocu öldü.
Bu TeamSpeak'te klavye sesim gelmiyor değil mi?
Azıcık geliyor, bir şey sorun yok. Bak bak artistlik yapıyor şimdi bak.
Ha tamam.
Ben ben
Hayır hayır. Lan aa, öyle değil bak şey. E...
benden özenerek Razer aldı. <laughs> Şimdi artistlik yapıyor burada şerefsiz.
Lan artistik yapsam böyle basarım.
Yürü. Yürü. Ba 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 ba. Kimden gördün sen onu ilk yavrum?
E, Master Kezo.
Ya Master Kezan çarmıha.
Tam Master Kezo da bıraktı, hiç izlenmiyor. Benden az izleniyor.
Ba ba ba. Bu arada Emre kanalım varsa onu da söyle.
Valla git bak kanalına.
Al işte önüme geçti adam.
Ee, kanalım var mı bilmiyorum arkadaşlar.
Kanalı var mı bilmiyor.
Red Love Emre. Ee,
Kendisi Huawei'yi clean up'la öldüren kişi.
ya he, anlıyorum anlıyorum.
<laughs> Emre onu öldürmeden gelme.
Tamam. Katniss yapacağım.
Oha karşıdan adam geliyor.
Oh.
Ana. Emre onu alamayız biz bence. Oha ikili team, ikili team, ikili team.
Alırız alırız.
Dur dur gerile gerile. O benim kılıcım varmış lan.
Hmm.
Emre gel al şunu.
O yaktım adamı.
<laughs> Dur onlar benim.
<laughs> Çok rahat yandı adam ya.
Dur şunları ben alacağım.
Bu adamlar noob oğlum, kesiyorum bir tanesini. Baksana ikisini de yaktım. Şu adam var kesin şunun sevgilisi ya bak.
Sen de yandın. Çık.
Sen yan bakayım hadi bay bay.
Diğeri geliyor. Emre.
Ay öleceğim. Üç kalp.
Abiniz Kubo. Emre al şu kılıcı al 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 gel buraya gel.
Bir dakika. Oo, Katniss'le kestim.
<laughs> Al şunu gel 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 gel. Al şunu al.
Ver. Sende var mı?
Var var. Oğlum ne güzel oldu lan.
Tamam ben oradaki itemları topluyorum aynen. Ha, alamazdık adamları değil mi?
Sus lan, benim proluğumla alakalı sırf.
Bir dakika.
Ben full setim. Sana set var burada, gel.
Ben de full setim.
Bunları yakıyorum o zaman. Gel yardım et yakmama.
Bakayım. Aldım hepsini zaten.
Çok güzeldi lan.
Aynen.
İki tane de diamond'ım var.
Benim bir tane. Evet. Oh! Atıyordum.
Al, botun var mı? Bende üç tane var, al. Şunları yapalım. Şunu yak.
Bir dakika, ben mikrofon ayarını yapıyorum.
Bak.
Push talk.
Hadi Emre.
Tamam, tamam geliyorum. Sesim geliyor değil mi?
Hı hı, geliyor.
Güzel.
Borazan gibi. Aa, video çıktı sanırım.
Aynen, rahat bence.
Oo, yapıştı Emre. Oo. Bu arada arkadaşlar artık izlesene de bir kanalım var. Bana mail atmışlar partnerlik yapmak istiyoruz diye. Videolarınız da çok seksiler dediler. Ben tamam dedim. Bana bir kanal açtılar, işte partnerlik verdiler. Ee, oradan da beni izleyebilirsiniz diyorum.
Adamlar var.
Adamlar var.
Tabii. Ya ben gidiyorum botla.
Ben de geliyorum. Ana botu koydum gitti la. Hah. Emre ölürsen ağzına sıçarım ha. Ha dur dur, ben bunu karşılayacağım bak. Hello. Bir tane vursam ölecek bu var ya. Benim botumu alırsa ağzına sıçarım abi bunun. Botumu alırsa döverim. Ohoba! Patladı gitti.
Yardıma geleyim mi?
Yok yok öldürdüm. Bak adam geliyor, gel şunu alak. Emre gel lan. <laughs> Emre nasıl uçuyor, arkanda adam var. Arkanda geliyor Emre, bir tek bunu almamız lazım.
Geliyorum.
Dur dur ben bunu arkalayacağım. Vur Emre, vur Emre. Çık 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 çık.
Geliyorum. Hacker abi bu adam. Ya makro ya da hacker.
Okla okla.
Öleceğim ben.
Okla okla. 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 Okla.
Yok, okum yok.
Emre çık Emre, Emre çık, bırak. Bırak, bir okluk falan canı var onun. Aa okum bitti ya. Emre kaç Emre. Bırak. Bunu alırım. Canım çok az. Emre kaç!
Al işte ya.
Alırsın alırsın böyle.
İnşallah. Sen niye kaçmıyorsun ki oğlum?
Kaçtım oğlum. Şeyden geldim zaten.
Su, suda kalacaktın sen.
Ama ama kaçtım yani.
Adam golden apple yerse seni döverim Emre.
Ya alırsın ya. Adam ama adam makro gibi daldı bana suda. Aa. Aa.
Okum da yok senin yüzünden.
Alırsın alırsın. Abi ölürsen de videoyu at diyor. <laughs> Ama ölmeyeceği için.
Oha oha oha.
Blok blok blok.
Ananın.
Makro değil mi?
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.
<laughs> Bay bay.